Çelik, olay kaza değil, önlem alınsa yaşanmazdı ama kader mi kader dedi.
<laughs> Kadere bak be.
Faciada hayatını kaybeden işçilerden Çetin Coşkun memleketi Sivas'ta sessiz sedasız toprağa verildi.
Kadere bak be.
Esenyurt'ta on bir işçinin hayatını kaybettiği yangının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'ten soğuk duş etkisi yaratan bir açıklama geldi.
Siz de bizim kaderimizsiniz. Ne yapalım?
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda konuşan Çelik, C H P Milletvekili Mevlüt Aslanoğlu'nun işçilerin kaderi bu muydu sorusuna olay kaza değil, önlem alınsa yaşanmazdı ama kader mi?
Bir şeyi örtmek,
Kader yanıtını verdi.
Cinayet kader yani.
örtmek, kapatmak bir şeyin peşinde değiliz yani.
Çelik'in açıklaması geçen yıl Elbistan'da meydana gelen göçük faciasının ardından dönemin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Ömer Dinçer'in sözlerini hatırlattı.
Kafalar aynı.
Güzel öldüler. Evet. Yani o konuda ben acı çekmediklerini ve e, fizik olarak da güzel öldüklerini buradan rahatlıkla söyleyebilirim.
A K P'lilerin kader kurbanı ilan ettiği işçilerden biri daha bugün toprağa verildi.
Allah belanızı versin. Ve bu millet buna oy veriyor.
on bir işçiden Metin Coşkun memleketi Sivas'ta sessiz sedasız toprağa verildi. İki çocuk babası Coşkun'un cenazesi Yukarı Tekke Mezarlığı'na defnedildi.
Siz de güzel ölürsünüz inşallah. İnşallah sizin de ölümünüz güzel olur.
Facia ile ilgili soruşturmada ise mahkemeye çıkarılan on bir şüpheliden altısı tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Yazıklar olsun.